Hepinize yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Mutlu sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saat şu anda 9. Hemen şöyle kendime bir kahve yaptım. Akın'a da yaptım. Birlikte kahve içiyoruz. Hava bugün yağmurlu arkadaşlar. Dün geceden beri yağmur yağıyor. Bir serinledik, bir serinledik. Öyle de güzel oldu ki vallahi geceleri artık üşüyoruz resmen. Böyle bir tatlı bir serinlik var arkadaşlar dışarıda. İyi de oldu. Çok sıcaklarla boğuştuk bu sene. Bayağı bir iyi geldi. Badecik halen daha uyuyor, kalkmadı. O uyandığı zaman güzel bir kahvaltı yaparız. Akın'ın bugün vardiyası değişti. 4-12 vardiyasına gidecek arkadaşlar. Ben de bugün anneme gideceğim. Annemin günleri var. Sıra anneme geldi yani, öyle söyleyeyim. Güzel bir temizlik yapacağız orada. Dedim mutfak dolaplarını sileyim ben bugün senin. Ondan sonra orada zaten bolca görüşürüz arkadaşlar. Günüm orada geçecek. Öyle. Şimdi dedim şu kahvemi içeyim. Videomu bir başlatayım. Bu arada çok güzel yorumlar alıyorum. Canlı yayınlarım çok güzel gidiyor. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. 9000 abone olmama çok az kaldı. O kadar mutluyum ki. Her şey sizinle güzel arkadaşlar. Yani takipçilerimi çok seviyorum. Buradan hepsine kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. <coughs> Çok pardon. Yani siz varsanız biz varız arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizin destekleriniz sayesinde bir yerlere geliyoruz biz. Yoksa başlı başına bir hiçiz yani, öyle söyleyeyim. Siz destek oldukça, güzel yorumlar yazdıkça, tabi arada çürük yumurtalar da çıkıyor. Onları kale bile almıyorum. Hiç sorun değil. Eleştiriye açığız. Tabi hakaret değil, eleştiri. Öyle söyleyeyim. Canlı yayınlarda da neler neler yazıyorlar. Yani her seferinde diyorum ki beni tanımıyorsunuz. Neden ön yargılı davranıyorsunuz? İnsan hiç tanımadığı bir insana kötü söz yazar mı? Bilemiyorum. Belki de tanıyorlar. İnadına yapıyorlar. Ama buradan söyleyeyim. Gerçekten yazdıklarınız umurumda bile değil arkadaşlar. Yani kale bile almıyorum. İnsan çekemediği insanı kıskanırmış. Öyle söyleyeyim. Yani kıskanılacak bir şeyim olduğunu da düşünmüyorum ama neyimi kıskanıyorsunuz? Neye göre kötü yorum yapıyorsunuz? Onu da anlamış değilim.
Buradan da bunu belirtmek istedim. Evet, bazen küçük sinek mide bulandırıyor arkadaşlar. Ama gerek yok böyle şeylere. Hayat çok güzel. Umarım Allah kalbinize merhametler verir, güzellikler verir de böyle tanımadığınız insanlara kötü kötü yorumlar yazmazsınız. Çünkü canlı yayında da çok başıma geliyor benim. Direkt engelliyorum zaten öyle bir şey gördüğüm zaman. Gerek yok yani böyle şeyler arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel yaşıyorsunuz, hayattasınız. Hayatta daha önemli şeyler var kafaya takılacak. Bunlar önemsiz şeyler yani, boş şeyler. Zaten bunları yazanlar da dolu insanlar olduğuna inanmıyorum. Boş insanlar. Ne diyeyim yani? Bu konuda çok sitemkarım. Öyle. Bugün temizlik günü ilan edeceğiz. Mutfak dolaplarını silerim. Şöyle süpürülecek, toz alınacak yerleri varsa annemin onları halledivereceğim bir. Öyle annemdeyim yani. Bakalım bugün Akın işe gidecek ama 4'te belki ertesi sabaha kadar bile çalışabilir. 16-17 saat belli değil arkadaşlar. Bu aralar biraz yoğunlar. O da çok yoruluyor ama. Bu arada ay okulların açılmasına da çok az kaldı. Bugün ayın kaçı? 25'i. 6 gün sonra okullar açılıyor. Eyvah eyvah. <clears throat> Yine yardıracak Sevgi. Öyle gözüküyor. Olsun, alışkınım ben yardırmaya. 2 sene anaokuluna gitti biliyorsunuz Badesu. Çok da güzel eğitimini aldı orada. Evet, çok fazla hasta oldu bu sene ve geçen sene. Ama olsun, temeli kuvvetli, güzel öğretmenlerle en azından başladı okuluna. İnşallah bu öğretmenimiz de çok çok iyi olur. Çok çok iyi anlaşırız diye düşünüyorum. Çünkü ilkokul öğretmeni çok önemli arkadaşlar. İlkokul öğretmenini sevmesi gerekiyor bir çocuğun. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım yeni hayatımız, yeni bir okul. Bir de bu okul yokuşta kalıyor biraz arkadaşlar. Her sabah yokuş çıkacağız, yokuş ineceğiz. Zaten sizlerle de paylaşırım, görmüş olursunuz. Zaten okulun ilk günü saat işte 9-9.30 arası okulda olacağız. Annemle Elif de gelecek. Benim için tekrardan yeni bir heyecan, yeni bir mutluluk, yeni bir başlangıç olacak. Umarım vatana, millete hayırlı, güzel bir evlat olur Badecik. Neyse bakalım, şu kahvemi içeyim. Günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz arkadaşlar.
Ay su gibi.
Açıyorum sana. Hadi. Maydanozu düzenledim ben.
Şaka şaka şaka.